To the floor.
Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem Ünsal arkadaşlar. Ee, kale savaşları oynuyoruz. Ben buna kale savaşları diyorum işte. Siz ne derseniz deyin arkadaşlar. Şöyle biz bir gidek. Ee, şimdi abi bu abi ben kırmızıyım. Aynen. Vurun o şavşaklara. Abi bu takımdakiler yemin ederim ya abi demir kazıyor. Aa, demir kazabiliyoruz mu? Kas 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 kas. Demir set diyecek. Abi peki bu demirleri craftlayabiliyor muyuz? Nah craftlayabiliyoruz. Bir dakika burada köylüler möylüler var diyorlardı da. Ananı satayım. Dur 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 dur. O bende o bende o bende o bende. Ay yavşağı o tarafa geçirdik. Sokacağım yapacağınız yola ya. Hayır hayır. Lan ne oluyor? Lan. Lan oğlum. Bir dakika. Hayır. Yavşak ya. Hayır sokacağım senin yapacağın yola ya. Yemin ediyorum. Bu demirler bir boka yaramıyor ki abi. Ah yavşakları gördüm. Oradalar. Burada yumurta. O şerefsiz. Heke bak. Heke bak yavşak. Kardeşim ne yapayım? Abi bu takımdakiler yemin ederim katıksız mal. Lan geliyorlar. Allah Allah Allah. Subhanallah Rabbi Azim. Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Salak düştü aşağı. O düşmemiş. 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 Çş, çş. Tamam. Şerefsizler. Onunu satayım. Yavşak. Yavşak. Onunu satayım yavşak. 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 Hayır ya. Yavşak. Abi siz harbi geri zekalısınız. Katıksız hem de. Dur kardeş ben mi geçeyim? Abi ben şöyle bir envanter düzeni çekeyim ya. Bu benim bir altıma yaramıyor ki zaten. Heh, böyle kalsın. Şimdi bir dakika. Şimdi oha anasını satayım. Hadi yok bunun görünümü mü öyle yoksa bu cidden mi diamond set? Ya al işte. Aldım. Yavşak ya.
Ben seni oraya sokar mıyım lan? Evet, mesaj geldi. Ye. Yeah. Ya abi sen çok akıllısın biliyor musun? Ben hiç buraya geçmeyi akıl etmeyeceğim yani. Yani çok akıllı sanıyor salak. Ananı satayım, ananı satayım. Lan! Dur dur dur. Koş koş. Aha düşmüş salak. Ananı satayım. Uşak uşak. Heh. Güzel lan, onun görünümü öyleymiş ya. Abi sizin kuracağınız kil duvarın ben te... O, o, uşak! Arkadan geldi. Bu chestlerde ne var abi? Ok yok. Ha yani ben böyle baktım bir oyuna da yay yok abi. Ok var, yay yok. Sizin mantığınıza, tamam mı? Bak abi şimdi aha. Ok var. Yay yok abi. Ok var, yay yok. Ok var, yay yok. Gördüğünüz gibi. Bu e, ne oluyordu abi? E, adını biliyordum, unuttum. Şimdi böyle iki üç tane adamlar var. Tamam mı? Kardeşim bu ne ya? Kafa topundan geliyormuş. Ee, böyle bir dakika abi, ben şöyle oyun seslerini açayım. Şimdi bir dakika. Koş lan! Lan koş! Koş, izin verme. Koş, izin verme. Ay yavşak. Sokacağım sizin yolunuza ya. Abi ben şöyle bir yol yapayım. Şöyle. <laughs> Onu satayım, arrow var. Kır lan yünlerini. Abi ben bunun etraf... Bir dakika abi, ben bunları bir craftlayayım. İki dakika sabret. Abi craftlanmıyor. Harbi senin mantığına sokayım, affedersin. İzin verirsen mantığına sokayım yani. Anana satayım ya. Hiç olmuyor, yasaklanmış. Ya al işte karılar. Ver onları bana ver. İsraf. Çocuğu. Şöyle bir çıkayım abi. Şöyle abi, ben onu üste çıkartıp aşağı atmasını bilirim yani. Sonra şöyle abi. Ne oldu? Hadi gel. Hadi gel üste. Hı. Neyse siz bunlarla uğraşa durun da. Onu nasıl satayım, ben de geçtim sandım lan. Lan ben sıkıştım burada. Açın lan kapıyı. Şimdi abi ben ne yapayım o zaman? Ben bunlara gideyim dalayım o zaman. Abi şuraya bir merdiven yapmak kimsenin aklına gelmiyor mu ya?
Oy yavşak. Abi tut abi. Abi onu tut. Abi düşür onu. Düşür onu ya. Mal. Ne soktuğumuz salağa. Beyninize sokayım ya. Şimdi yok ki zaten. Vur vur vur. Hayır. Hayır sokma onu. Onu sokma oraya. Lan. Sokma lan. Abi vallahi billahi bunlar geri zekalı. Allah çarpsın bak. Burayı da kapamışlar. Abi dal gitsin, onu satayım. Kes onu, onu kes. Onu kesersin, onu kesersin. Uç. Oo sağ ol. Onu satayım, ben bayağı acıkmışım ben. Hayır hayır yavşak. Nerede? Abi yavşak ya. Hay sokayım sizin, tövbe tövbe. Yürüyün lan. Abi yemin ederim ya bunlar. Bu arkadaşlar ara sıra bu server atıyor. Ha ben seni nasıl sokarım buraya. Kanımızı doyuralım. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Her sayıda mı olur bu ya? Bir dakika abi. Cenabet şeyleri üstünde taşıyamam. Sonra alacağım. Evet gençler, bitecek. Oyun bitiyor ve kazanıyoruz. Server şey, şimdi bizi serverdan atacak. Birkaç saniye sonra ve oyunu kazanacağız arkadaşlar. Serverdan atıyor. Hani bu oyunun bittiğine işaret. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi ve kaybediyoruz. Abi öldürün birisini, birisini öldürün, birisini öldürün. Aha yirmi ikiye yirmi iki oldu. Aha yirmi bir koyduk lan. Uf. Evet arkadaşlar koyduk. Yeah yeah. Evet arkadaşlar yirmi bir yirmi iki yendik son dakikalarda. Çok kötü oldu. Çok güzel oldu. Her neyse arkadaşlar, bir daha kale savaşları diyeyim ben buna. Kale savaşları videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar.